İtemleri, ha biz bir ceset yağmalamıştık değil mi?
Aynen.
Ve burada gezmemize gerek yok o zaman.
Neredesin lan şeref?
Ben burayı hiç adam akıllı anlamadım neyin ne.
Başka insanların envanterine bakıyorum da.
Ay babanı
Bir <laughs> diye bir ses duydum.
Ozan çabuk gel Ozan, öleceğim.
Neredesin?
Ozan, Ozan öleceğim Ozan.
Neredesin?
Lan önündeyim.
Yeah, 90 shot Bobix'i. Kanka, ben envanterimde 600 tane şey bulundurduğumdan dolayı, armor bulundurduğumdan dolayı hiç yerim yok demek ki.
Ayakkabı verebilirse güzel olur. Oha.
Kahverengiye boyanmış şapka atabilirim <laughs> istersen. İnsanların böyle envanterleri çok düzenli böyle kusursuz. Benimkiler hep böyle babayı yemiş gibi gözüküyor yani. Ondan bir düzelteyim şöyle.
Sen bile düzenlemekle her zaman zaman harcarsın böyle şeyler.
Aynen <laughs> ben de kendime şaşırıyorum şu anda. Bu kadar kalitesiz bir envanterim olduğuna.
Videoyu açtın mı?
Aha, artık bundan sonra no more şey.
Vay.
Artık intro yapmıyorum.
Güzel. <laughs> Ay. O bu sandık iyiymiş lan. Chain bir şeyler çıktı.
Son Hell 3'den sonra <laughs> paranoyaklık olarak envanterimde iki tane su şişesi taşıyorum. Minimum bir ara ya o olay ilk olduğunda rahat 6 tane falan su şişesi taşıyorum.
Çok acı çekmiştik ama orada ya. <laughs> Oyunda su içince gerçekte çişim geldi ama.
Aslında sana iyi bir mantık söyleyeyim mi? Minez'in getirebileceği.
Söyle.
Böyle işte mesela 6 tane falan sandık olur. Hepsi tuzaklı. Hani görürsün bunu. Aman teker teker açar teker teker keserim deyip açarsın. Ama bir tanesini açtığında hepsi canlanır.
Oha.
Bence hani zombiler açısından da oyunu zorlaştırma açısından bence mantıklı da çok sinir bozabilir.
Ama burası çok tehlikeli duruyor. Böyle zombi head falan var yollarda. Ben korktum buradan.
Aralardaki lavın oradan böyle zıplamak istiyorum ama atraksiyon yaparsam öleceğimi de biliyorum. Ay,
Aa bak, crafting table bulursam bayağı bir kurabiye yapabilirim.
çok iyi. Bende de 3 tane şey var. Az önce lavın dibindeyken zombi spawnlandı. Musun? Lan bebek zombi. Lan vuramıyorum.
Bebek mi?
Oğlum öleceğim burada ben. Benim de
Atakan'ı çağır kurtarsın seni. <laughs> Zombi de olsa.
<laughs> koyar geçer yemin ediyorum.
<laughs> Respawn.
Seni görebilsem. Aa gördüm gördüm gördüm. Gel gel gel.
Bir ses duyuyorum lan. Ah gördün mü? Oğlum, bu ses neydi lan? Sen duydun mu?
Hayır.
Böyle tren sesi gibi böyle bir ay falan sesler çıktı.
Ha şey <laughs> Minecraft'ın stres yapmak için yarattığı seslerden. Ben daha dungeon'lara gittiğimizde ne olacak onu merak ediyorum.
Ne biçim gidiyorsun? Oha. Zincir kaskla chain plate çıktı. Benimkiler neredeyse full Alice diyorsun.
<laughs> Alice diyorsan.
<laughs>
<laughs> Buradan olsa gerek.
<coughs> Korona.
Helal.
Korona.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalın tek sahibi vardı.
<laughs> Tamam öksürüğü kesip to be continued müziğinden yapsana.
<laughs> Deneyeceğim bakalım. O zaman yolculuktayken güzel bir konu açalım.
Allah.
Musa Su <laughs> neredesin?
Musa Su. Harbiden abi.
Oğlum bak, bence Minecraft'ı görünce bir de MineZ'i ya heyecanlanacak, açacak. Eğer açmazsa 16 Mayıs'ta Terraria videosu gelecek. Her türlü orada açar geri gelir. Yani hani o Terraria videosunda da sesleneceğim, Musa Su Allah aşkına lütfen geri dön. Özlendin.
<laughs> Oğlum Musa Su kimdi lan? Atakan mıydı Musa Su yoksa? Biri böyle Musa Su olduğunu iddia ediyordu bizden.
Kayra. Kayra Kayra.
Kayra mı?
Aha.
Aynen.
Kayra ben Musa Su benim plan <laughs> diyordu.
<laughs> Bilmiyorum. Musa Su dönmezsen senin Kayra olduğuna inanacağız artık.
Ya koronadan gidersem zaten Minecraft hesabımı bir de YouTube hesabını, yani ikimiz de gidersek tabii YouTube hesabını <laughs> direkt Musa Su'ya göndereceğim.
Ona göre döneceğim.
Kral bu <laughs> kanala hak ettiği yükseklere çıkaracağına eminim. <laughs> Şu arkandaki kurt beni çok sarıyor ya.
Abi bu arada kendi elimle yaptım.
<laughs> Prim kasma bak.
<laughs>
<laughs>
Yok onu demeyecektim. Şey zincir botla deri bot aynı defansı veriyormuş.
Ha, aynen. Ben bunu ne zaman öğrendim hatırlamıyorum da bir iki ay önce yine galiba MineZ oynarken fark etmiştim. Bir tane de Snowball var. Zombi görsem direkt böyle kenara falan atacağım. Hepsi aşağı atlar. Zombiler fall damage yiyor mu?
Onlar bir ara hiç işe yaramıyor ya.
Aynen. Ama bir kere çalıştırmıştım galiba. O günden sonra saygım arttı da yine de hani envanterde yer kaplayacak kadar artmadı. <laughs> Chain chestplate. Zincir zırhlık diyeceğime zincir chain mail dedim.
<laughs> Chain zincir.
<laughs>
<laughs>
Benim zincir setim neredeyse fullendi. Bir tek ayakkabım şey. Ha, sana şeyden bahsedecektim. Belki zincir ayakkabı hani böyle ikisi de yarım zırh veriyor. Ama hani belki zincir ayakkabı 0.75 veriyordur ama bunu gösterecek bir oyunda bir değer olmadığından dolayı biz ikisi de eşit veriyor zannediyoruzdur.
Power Punch'lı yay falan çıktı oğlum, burası bayağı iyi bir yermiş lan.
Bende bir tane var, çok iş yapıyor. Knockback falan olması. Ama hiç healing pot yoksa. Aa, gizli oda buldum. Ve gizli odadan hiçbir şey çıkmadı.
Kimse yerini bilmiyormuş. Zeytin koymamışlar.
Aynen. <laughs> Ya da vardı sildiler. Legendary falan varmış ama kimse bulamayınca.
Abi öyle vardı siller deyince aklıma hep uğraştığımız şey geliyor ya.
Tristitia'daki.
Turist da aynen.
Ay. Ka ve en büyük hayattaki en büyük pişmanlığım Brawlhalla'ya verdiğim 1500 saat. <laughs> Tabii. Ondan sonra ikinci sırada o geliyor Tristitia. Oraya da çok uğraşmıştık da eğlenceli de en azından. Böyle bir de çok böyle kendimi şey gibi hissediyordum. Sherlock Holmes gibi hissediyordum. <laughs> Böyle şey arkada böyle işlemler çıkıyor işte EMC kare falan. <laughs> Aa, burada kesin cam potu var. Çünkü odun modun falan var. Bak cam potu.
Bir yerde böyle ufak bir tapınağımsı bir şey olması lazım. Orası mı?
Yani tapınağımsı bir yer değil de daha çok burası şey.
Burada TNT var lan bir sürü. Aa pasta. Yedim. Aa yiyemiyorum. Eskiden yeniyordu lan.
Şapka olmadığını ister misin?
Pasta kafası da olabilir. Aynen pasta.
Aynen. <laughs> Ee, şey
Pasta kafası. Wheat buldum, alayım mı?
sana kalmış envanterinde yer varsa.
Yerim yok.
Ya şu anda envanterinde potlar için yer açman gerekecek.
Oğlum benim envanterimde pasta varmış lan.
Yalnız iyi mamul ha.
Golden Apple'ım da varmış lan.
Golden Apple mı? Çüş.
Ha.
Bakayım. Bence 8 tane oktansa bir tane Potion of Healing.
Aa oley, sonunda zincir botum var. Artık deri giymek zorunda değilim.
Oğlum kahverengiye boyardık ya. Bu arada ben potların spawnlandığı yeri buldum zaten, böyle bilmem ne ağacı tarzı bir şey diyorlardı. Böyle buranın köküne giriyorsun. Orada iki tane sandık var. İki tane Instant Healing 2, bir tane de Instant Healing 1 çıktı. Envanterimde yavaş yavaş yer açmaya.
Envanterimden ok fışkırıyor.
Şu su mu lan? Şuraya atlasam ölür müyüm?
Aga yapma. <laughs> Çok bakıyorsun gidersin.
<laughs>
<laughs> Gidersen hoş olmaz.
Abi çok aklımda kaldı. Yapmazsam olmayacak. Aa!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Lan! Lan!
Öldün mü?
Tuna,
Heh,
sana küçük bir fun fact vereceğim.
heh.
Suyun altında dünya boşluk.
Ya oğlum göt gibi kaldım burası ne?
<laughs>
Nasıl bulacaksın şimdi? <laughs>
Ben bulacağım seni. Güven bana, güven bana. Of ya. Çok ayar oldum. Aa, artık deri zırhla da canlanmıyorsun.
Şeker var lan.
Şeker mi? <laughs>
Normal yayı bırakıp şeker alsam belki işine yarar. Senin için sırf.
<laughs>
Atladığın su böyle yanında buz olan su değil mi?
Yani buz gördüm mü atlamam da en ortadaki en dipsiz, ona sakın atlama.
Tam atlıyordum biliyor musun?
<laughs> Ben challenge yapabilirsin.
<laughs> Su içeyim diye. Sonra bedrock gördüm aşağıda bir tane böyle duvarın altında. Burası çok iyi bir yermiş yalnız ya. Hiç zombi görmedim ben.
Yani çok bayağı iyi bir yermiş. <laughs> Kanka sana bir şey diyeyim mi? Oyun bizim Legendary item veya onun gibi bir şey aldığımızı fark edince direkt engelliyor bizi. İnadına yapıyor. Geçen sen Tristitia böyle direkt yapım...
Değil mi? Biz öyle bir şey bulmuştuk sanki, direkt oralara gitmiştik yani.
Kanka direkt Tristitia'nın oradayken şey olmuştu. Ona çok ayar olmuştum işte. Hani o Legendary item çıkmazsa adım gibi eminim. Hani yapımcılar Ozan ve Tuna burada. İtemi silelim. Filan diye inadına yapıyorlar şerefsizler.
Aynen, Thieves Guild'de de vardı. Thieves Guild'den alıp Lost Thieves Guild'e koymuşlar.
Veya Giant bakmaya gittiğimizde Giant'ı siliyorlar filan oradan.
<laughs> Hayır, Forest'ta vardı harbiden. Forest artık yok.
<laughs>